Esselamu aleyküm, gönlü yorgun, yükü ağır kardeşim. Bugün pazartesi. Belki sabah zor kalktın. Belki bu borçlar nasıl bitecek dedin. Belki vücudundaki bir ağrı canını sıkıyor. Belki sevdiklerinle aran bozuk. Kendi içine dönüp neden ben, neden benim başıma geliyor diye soruyorsun, değil mi? İnsan zayıftır dostum. En ufak bir rüzgarda dalımız kırılır, yaprağımız dökülür. Hemen bittim, tükendim deriz. Ama dur, acele etme. Bugün sana bir adam anlatacağım. Öyle bir adam ki, senin bugün bittim dediğin şeylerin bin katını yaşadı ama Ya Rabbi, çok şükür demekten vazgeçmedi. Bugün Hazreti Eyyüb'ü konuşacağız ama bildiğin gibi değil. Sadece sabretti, iyileşti diye değil. Onun nasıl bir zenginlikten nasıl bir sefalete düştüğünü, dostlarının onu nasıl terk ettiğini, eşinin saçlarını neden kestiğini ve o meşhur duayı ettiği anı saniye saniye, kare kare yaşayacağız. Eğer benim derdim çok büyük diyorsan, bu videoyu sonuna kadar izle. Videoyu kapattığında omuzlarındaki yükün hafiflediğini hissedeceksin. Hazırsan Şam topraklarına, Batniye Ovası'na gidiyoruz. Hazreti Eyyüb, Şam civarında yaşayan zamanının en zengin, en varlıklı insanıydı. Öyle bir serveti vardı ki rivayetlere göre arazilerine bakmakla bitmezdi. Binlerce koyunu, yüzlerce devesi, sığırları, atları vardı. Tarlalarından başaklar taşar, ambarları buğday almazdı. Sadece mal mı? Hayır. Allah ona evlat da vermişti. Birbirinden güzel, birbirinden hayırlı oğulları ve kızları vardı. Sağlığı yerindeydi, gücü kuvveti yerindeydi. Halk ona gıptayla, hatta kıskançlıkla bakardı. Ama Eyyüb farklıydı dostum. O servetin içinde kaybolmamıştı. Sofrasına misafir oturmadan yemek yemezdi. Yetimi giydirir, dulu gözetir, fakirin borcunu öderdi. Ona nasılsın ey Eyyüb dediklerinde gözleri dolar, mülk Allah'ındır, biz emanetçiyiz derdi. Şeytan bu duruma kuduruyordu. Diyordu ki, tabii şükreder, eli sıcak sudan soğuk suya değmiyor, malı var, mülkü var, evladı var. Kolaysa bunları elinden al, bak bakalım o zaman Eyyüb nasıl isyan edecek. Ve Allah, sadık kuluyla iddiası olan şeytan arasındaki o perdeyi kaldırdı. İmtihan çanları çalmaya başladı. Öyle bir imtihan ki dağlar dayanamazdı. Bir gün, sadece bir gün içinde her şey değişti.
Önce bir haberci koşarak geldi, nefes nefese. Ey Eyyüb, tarlalarına ateş düştü. Bütün ekinlerin, ambarların yandı, kül oldu. Hiçbir şeyin kalmadı. Hazreti Eyyüb sadece gülümsedi. Allah verdi, Allah aldı. Mülk O'nundur dedi. Hemen ardından ikinci haberci geldi. Ey Eyyüb, sürülerini eşkıyalar bastı veya sel aldı. Binlerce koyunundan, devenden bir tane bile kalmadı. Hepsi telef oldu. Hazreti Eyyüb yine secde etti. Rabbim sen büyüksün. Çıplak geldim, çıplak gideceğim dedi. Şeytan şaşkındı. Nasıl isyan etmez diyordu. Ve en büyük darbe geldi. Bir fırtına koptu veya bir zelzele oldu. Eyüp peygamberin evlatlarının hepsi, o canından çok sevdiği yavruları bir evin içinde toplu haldeyken ev üzerlerine yıkıldı. Hepsi, bütün çocukları şehit oldu. Dostum, bir düşün. Malını kaybettin, tarlanı kaybettin. Hadi buna dayanılır. Ama evlat? Hepsini birden. Eyüp haberi alınca dizlerinin üzerine çöktü. Gözlerinden yaşlar boşaldı. Yüreği yandı. Ama ağzından tek bir isyan sözü çıkmadı. Sadece şöyle dedi. Rabbim sen verdin, sen benden aldın. Hamd verdiğinde de senindir, aldığında da senindir. Şeytan çıldırıyordu. Nasıl bir sabır kalesidir diyordu. Ve son kozunu oynadı. Malı gitti, canı gitti ama bedeni sağlam. Bedenine hastalık ver, bak nasıl isyan edecek. Hazreti Eyyüb'ün vücudunda bir hastalık başladı. Öyle bir hastalık ki tariflere sığmaz. Bütün vücudu yaralar içindeydi. Yaralarından iltihaplar akıyor, etleri dökülüyordu. O zengin, o heybetli Eyyüb gitmiş, yerine kemikleri sayılan, acılar içinde kıvranan bir adam gelmişti. Ama asıl acı bu değildi. Asıl acı insanların vefasızlığıydı. Dostları, akrabaları, yemek yedirdiği fakirler, hepsi ondan kaçtı. Bu hastalık bize bulaşır dediler. Bu adam büyük bir günah işledi ki Allah onu bu hale getirdi dediler. Dedikodu yaptılar, kınadılar ve onu şehrin dışına çöplüklerin olduğu bir harabe yere attılar. Yanında kim kaldı biliyor musunuz? Sadece bir kişi. Vefanın, sadakatin, aşkın timsali. Eşi Rahime Hatun. O saraylarda yaşamış kadın kocasını bir an olsun bırakmadı. Onu sırtında taşıdı. Yaralarını temizledi. Şehirde hizmetçilik yaptı, kazandığı ekmeği kocasına getirdi. Yıllarca sürdü bu. Yıllarca. Bir gün değil, bir ay değil, rivayetlere göre yedi yıl, on üç yıl, on sekiz yıl. Bir gün Rahime Hatun dayanamadı. Ey Eyüp, sen bir peygambersin. Dua etsen Allah kabul eder. Neden dua etmiyorsun? Neden şifa istemiyorsun?
Hazreti Eyyüb ona baktı ve sordu. Biz kaç sene bolluk içinde yaşadık hatun? Seksen sene, dedi Rahime Hatun. Eyyüb cevap verdi. Sadece birkaç senedir dert çekiyoruz. Seksen sene nimet verene birkaç sene dert verdi diye şikayet etmekten, ondan şifa istemekten haya ederim.
Günler iyice zorlaştı. Artık Rahime Hatun'a kimse iş vermiyordu. Sen o hastalıklı adamın karısısın diye onu kovuyorlardı. Yiyecek ekmekleri kalmamıştı. Rahime Hatun çaresizce o güzelim uzun saçlarını kesti ve bir pazarda sattı. Karşılığında bir parça ekmek aldı, Eyyüb'e getirdi. Eyyüb sordu, bunu nereden buldun? Rahime Hatun başını açtı. Saçları yoktu. İşte o an Eyyüb'ün ciğeri yandı. Kendi acısına sabretmişti, evlat acısına sabretmişti, mal kaybına sabretmişti. Ama eşinin bu fedakarlığı, bu çaresizliği onun kalbine dokundu. Ve şeytanın vesveseleri de artık kalbine zarar vermeye, ibadetindeki huzuru bozmaya başlamıştı. Artık vakit gelmişti. Ellerini kaldırdı ama yine beni iyileştir demedi. Edeple, boyun bükerek o Kur'an'a geçen muazzam cümleyi kurdu. Enni messeniye durru ve ente erhamur rahimin. Ya Rabbi, bana zarar dokundu, bu dert bana dokundu ve sen merhametli yerin en merhametlisisin. İstemedi, sadece durumunu arz etti. Sen bilirsin ya Rabbi dedi. Durumum bu, merhamet senin. Allah o sabır abidesinin sesini duydu. Hemen Cebrail geldi ve Allah'ın emrini iletti. Ayağını yere vur. İşte hem yıkanacağın hem de içeceğin soğuk bir su. Hazreti Eyyüb o dermansız bacaklarıyla ayağını yere vurdu. Oradan buz gibi berrak bir kaynak suyu fışkırdı. Önce o sudan içti. İçindeki bütün hastalıklar, dertler yok oldu. Sonra o suyla yıkandı, dışındaki bütün yaralar kapandı, cildi tazelendi, gençleşti. Eyyüb o on sekiz yaşındaki genç ve dinç haline geri döndü. Rahime Hatun geldiğinde onu tanıyamadı. Ey Allah'ın kulu dedi. Burada hasta bir adam vardı, onu gördün mü? Hatta sen ona ne kadar da benziyorsun sağlıklı olduğu zamanlara. Eyyüb gülümsedi. O benim ey Rahime. Allah bana şifa verdi. Sonra ne oldu biliyor musun? Allah ona sadece sağlığını değil, kaybettiği her şeyi misliyle geri verdi. Malı mülkü eskisinden kat kat fazla oldu. Allah onlara yeniden evlatlar nasip etti. O, sabrın sonundaki selamete erdi. Kardeşim, hikayeyi dinledin. Şimdi dönelim senin pazartesi gününe. Senin derdin Eyyüb'ün derdinin yanında nedir ki? Ona on sekiz yıl sabır düştü, sana belki birkaç ay.
O evlatlarını kaybetti, sen belki biraz para kaybettin. O iltihaplı yaralar içindeydi, sen belki baş ağrısı çekiyorsun. Hazreti Mevlana der ki, sabır, ağrıları dindiren acı bir ot gibidir. Hem can yakar hem de tedavi eder. Eğer şu an bir sıkıntın varsa sevin. Çünkü Allah seni Eyyüb'ün mektebine kaydettirmiş demektir. Allah sevdiği kuluna dert verirmiş, sesi çıksın da dua etsin diye. Bu pazartesi şikayet etme günü değil, hamd etme günü olsun. Aynaya bak ve de ki, Ya Rabbi, zarar dokunsa da, sıkıntı bassa da sen Erhamur Rahiminsin, merhametlilerin en merhametlisisin. Sana güvendim, sana dayandım. Rabbim Eyyüp peygamberin sabrından, Rahime annemizin vefasından bizlere hisse nasip etsin. Haftanız bereketli, kalbiniz ferah olsun. Derdiniz Eyyüp derdi gibi olsa bile sonu Eyyüp şifası gibi olsun. Allah'a emanet olun.